Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Aydın'da Erzurumluların gününü ziyaret edeceğiz, değil mi? Bakalım neler üretmişler. Onları inceleyelim. Önce cağ kebabıyla başlıyoruz. Bakalım nasıl yapıyorlarmış, yakından görelim. Kolay gelsin, merhabalar. Ne kadar fiyatları?
Fiyatlarımız şu şekilde.
Dürüm dilim 80 liraymış.
Bir tek cağ, tek cağ 40 lira. Şöyle ikisi bir dürüm oluyor 80 lira.
Evet, bu şekilde 40. İki tanesi, iki tane koyuyorsunuz öyle mi?
Tanesi 40 lira. Kaç tane yersen. Bazısı 10 şiş yiyor, bazısı.
Tamam. Maşallah. Ne kadar tereyağları?
Tereyağı 180.
180 lira. Nereninmiş?
Karadeniz.
Karadeniz tereyağları. Peki. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Teşekkürler. Bu muymuş kağıt kebabı?
Bir porsiyon paket olacak.
Ne kadarmış bunun bir tanesi?
Porsiyon.
80 lira mıymış? Devam edelim. Kadayıf. Bu da sarma değil mi?
Kadayıf dolması.
Evet. Ceviz mi var içinde? Peki, teşekkürler. Bu da içli köfte değil mi? Lahmacun var. Oldukça kalabalık. Gel gidelim kuzum. Çok tatlı şeyler var değil mi? Dur sana oradan bir tane örnek alayım gel.
50'ye tamamlayabilirsin.
Ürünleriymiş burası. Bugün Erzurumluların konuğuyuz.
Hani Elif geldi. Elif nerede?
Evet, bir Erzurumlu olarak neresindeniz Erzurum'un?
Eyvallah. Neresi diyeyim? Aydın diyelim. <laughs> Aydınlı oldular.
Ama Erzurumlusun.
Olsun. Oldu.
Köyü ne?
Sanat Pınar.
Çanakpınar köyünden.
Ya.
İsim nedir?
İsmim Sadık Yeşilyurt. Zeynep'in, Gülter'in Zeynep'in dedesi diyelim.
Sadık amca. Hemşerilerini özledin, o yüzden mi geldin?
Ya.
Yedin mi cağ kebabından?
Eyvallah. Ufak da.
Beğendin mi peki? Yani memleket havası geldi diyorsun.
İdare edin. Tattım tabii.
Peki o zaman. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bunlar bitirmişler cağ kebabını.
Maaşını ucuza sorduk.
Bu nereninmiş?
350 lira var dedi.
Nereninmiş acaba marmelatlar? Zile pekmeziymiş bu.
Sanki var ya İşte. Tamam ben de
Nereninmiş ürünler? Merzifon. Ha tamam. Teşekkürler.
Şurada bir şey vardı. Neydi o?
Nane yağı.
Abla yanında yol var abla.
Kekik suları varmış.
Hoş geldiniz, buyurun.
Nerenin bu ürünler?
Hatay efendim, Hatay.
Hatay ürünleriymiş arkadaşlar. Karadut şurubu diyor.
Ağız yaralarına, boğaz enfeksiyonuna, kansızlıklara buyurun.
Ya. <laughs>
Var Kayseri'den buyurun, Kayseri'den buyurun.
Kayseri sucukları standındayız. Ne kadarmış kilosu?
2 kilo 250, kilo 150 efendim, 2 kilo 250.
Kilo 150 liraymış. Şuradan bir tane tadına bakalım bakalım. Şöyle. Hayırlı işler. Ne kadar balık ekmek? 40 lira. Teşekkürler. Balık ekmek 40 liraymış. Yeme yanda yat diyor emmi. Değil mi?
Aynen öyle.
Ama derya kuzusu bunlar diye bağırmıyorsun.
Abi bunlar İzmir balığı, İzmir. Sardalya bunlar. Balık ekmek burada.
Peki.
450 kilosu 5 kilo gelse 2000 lira.
Paket 60 liraymış.
Tepe pulli tepe neni de yarim su gelir sere serpe eski de yarim ha. Dediler yarıymış neni de yarim.
Altını bozdurayım beni de yarim, gerdana dizdireyim esine yarim. İpek mendil değilsen beni de yarim, cebimde gezdireyim eski de yarim. Hortumun kirazları ne hoş olur yazları, beni deli ediyor İzmir'in kızları, beni deli ediyor şu Aydın'ın kızları. Boyakçının gelini boyar boyar elini, zalim anamın kızı kola tutan elini. Boyakçının gelini boyar boyar elini.
Geçen sene Osmanlı şeyi yapıyordum. Buna geçmişsin. Ha orada tamam.
O da var abi.
Ha.
Teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlar. Oylamanız harika.
Hayırlı işler. Ne kadarmış kilosu bunun?
Kilosu 150 abi.
150 lira. Beypazarı Osmanlı yöresel ürünleri diyor. <clears throat>
60 lira abla paketler, kilo 120.
Geldik gördük ki Aydın'da yenildik.
Tokat acukasıymış.
Evet, çok eski.
Nerenin bu ürünler?
Tokat Zile.
Tokat Zile.
30 lira. Bu ilaç, ilaç.
Tam 25 yıl önce şunu tatmıştım.
Kilosu 70 lira.
Bir daha tatmak istiyorum.
Buyurun. Aynı aynı, ikisi aynı.
Bakalım tadı hatırlayabilecek miyiz?
250 lira. 280 lira bir 4 kilo yaprak var içinde.
Bu beyaz pekmez olarak geçiyor. Zile pekmezi diye geçiyor.
50 lira efendim.
Harika bir tadı var gerçekten.
Geçiyor.
Bir de bunun farklı versiyonu var şu şekilde.
Bu sadesi, bu cevizlisi.
Doğal hali. Bunlar dövülerek yapılıyormuş.
Evet, tahta kürekleri döverek yapıyor.
Evet. O yüzden şimdiye kadar gördüğüm en farklı pekmezlerden diyebilirim. Hayırlı işler dilerim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Temassız var mı efendim?
Beşikdüzü'nden sofranıza diyor. Harika peynir çeşitleri var.
Hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Yapılışına yetişemedik değil mi? Bir dahaki yapılması ne zaman? Bir saat sonra mı? Evet, bu güzelmiş işte. Erzurumlar çayı çok sevdiği için banyo kazanı şeklinde kocaman yapmışlar. Zaten sürekli çaylarıyla, çay içmeleriyle tanınmışlar. O yüzden gayet büyük tutmuşlar.
Çay çok çay değil de. Ben çay kimseye vermem.
Tamam.
Hakkını veririm abi ben.
<laughs> Peki, hayırlı işler. Teşekkür ederiz.
Söyle.
Kolay gelsin. Oo. İşte en can alıcı nokta burası. Emmi böyle ateşte kızartıyor. Yani yemeden geçen olursa diyor adeta döveceğim der gibi bakıyor. Hayırlı işler.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun. Bardaklara süs yapılan isim yazılıyormuş.
O kadar milleti bir araya getirmek öyle kolay mı sandın?
Yok abi yok, hiçbir şey yok.
Sade istiyorum dedi. Bardağını getir.
Şöyle söyleyeyim, karakovan balı 250, 350 miydi abi? 350, 350 diğeri. 350, 200, 250, 250, 300. Orada var 150. Burada 150. Bir tadına bakın.
Mi?
Eşek sütü sabunu varmış.
Hani
Meyvesi yeşil. Evet, haşlanmış fıstık efendim. Fıstık efendim, kendi üretimimiz.
Bildiğin eşek sütü.
Gözaltı morlukları, kırışıklıklar, akne lekeleri.
Trabzon kıtırıymış. Ne kadar kilosu?
Kilo 90 lira efendim. Ne kadarlık isterseniz yaparım.
90 liraymış kilosu. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Gaziantep yöresel baklavalar.
Bak bakalım. Aha minik nene hatun. Bak burada minik nene hatunumuz var. İsmin ne senin? Nehir kaç? Eğer. Tamam mı? İyiyim değil. Eğer. Tamam. İyi mi sen?
Halk müziği konserimize devam edelim efendim. Erzurum Kültür ve Gastronomi Festivalimiz bugün itibariyle başladı.
15, 15, 15, 15. Kete midir? Kete efendim.
Alkışlayın. Siz bizim gururumuzsunuz diyelim ve geçelim o değerli sanatçıya. İşte o da karakterini, duruşunu her zaman düzgün tutmuştur, dimdik durmuştur. Erzurum'un gururudur. Onunla aynı. O zaman alkış kıyamet olsun. Büyük alkışlarla huzurlarınızda Erzurum'un muhteşem sesi Fuat Paşa.
Ses ver. Elleri bir göreyim elleri. Efelerin ellerini bir göreyim ellerini. Efelerin ellerini havada bir göreyim. Efelerin, efelerin. Efe, efe. He güzel. Dadaşların ellerini göreyim. Dadaşların ellerini göreyim dadaşların. Gitme benden ırağa, erem senle murada. Seven gönül dayanmaz hem cilveye hem naza. Seven yürek dayanmaz hem cilveye hem naza. Erzurum yaylası el vurma, el vurma, el vurma yaralıya. Yalanım hilafım yok, tek sana, tek sana, tek sana sevdalıyam. Erzurum yaylası. Bak şimdi nasıl pislik yapıyorum bak. Köylü kızı inek savar. Bir dakika. İneği yukarıda böyle sağıyorsun. Kız, sizin inekler Hollanda'dan mı geliyor? Holstein. He. Köylü kızı inek savar. Lele köylü kızı, köylü kızı inek savar. Lele köylü kızı hem sağıyor hem oynuyor. Vay.
Köylü kızı hem sağıyor hem oynuyor. Lele köylü kızı. Bülbülüm gel de söyle benimle bile, sesini duyur çile bülbülüm, çile bülbülüm, çile bülbülüm, çile. Emanet yar oynamasın. Ben bilirim rica minnet ederler. Yengil yedi vay balam tez oyna gel. Yengil yedi vay balam vay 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 vay. Ha, ha. Ben seni sevmişem sevgili yarim. Kurbandır bu şirin canım. Sizlere hayrandır bu şirin canım. Demirem oynamasın, oynasın. Kara kaş altında balam dil oynamasın. Kara kaş altında balam dil oynamasın. Bugün hava Erzurum aman aman. Bugün hava Erzurum aman aman. Bu havayı seviyorum, oynarım dayanamam. Bu havayı seviyorum, oynarım dayanamam. Bir çay getir kıtlama, hele bir dur içim patlama. Bir çay getir kıtlama, hele dur içim patlama. Önce Erzurum gelir, hiç sırayı atlama. Önce Erzurum gelir, hiç sırayı vay vay vay. Bugün hava çapkın Aman aman, bugün hava cağ döner aman aman. Tırpan döner rast döner, biçerem dayanamam. Tırpan döner rast döner, biçerem dayanamam. Bir çay getir, hele dur içim patlama. Bir çay getir kıtlama, hele dur içim patlama. Önce Erzurum gelir, hiç sırayı atlama. Önce Erzurum gelir, hiç sırayı atlama. Çok teşekkür ederim. Şartlarda hazırlandık programa. Zorluk da şundan dolayı inanılmaz mutlu oldum. Yani bu bildiğim kadar değil mi Adnan abi, bu bölgede böyle bir organizasyon ilk kez yapılıyor. Eli emeği olan herkesten Allah gani gani razı olsun. Kusursuz bir organize, eksikler hatalar acemiliktir olur. Nazarlık olarak kabul edelim. Ama sen ayakkabıları değişmeyi unut. Buraya kadar lacivert, mavi beyaz, ayakkabılar siyah. Sonra gören demesin ki ulan bu ne zevksiz adammış. Allah razı olsun. Yok aradan onu da çıkarayım da. Yani efendim.
Paşam, paşam, biz senin başına bakıyoruz, ayaklarına değil.
Dost başa diyorsun he abi. Yüreğine sağlık. Yüreğine sağlık. Efendim ablacığım. Ablama bak. Ne demek? Emret. Emret. Efendim? Milli marşımız diyorsun. Hay hay. Burada ben okuyayım değil. Hep beraber okursak. Türküler çünkü hepimizin. Ve biz çok şanslı bir ülkenin çocuklarıyız. Bizim kültürümüz dünya çok basit ablacığım, çok basit. Türkü öyle bir olgudur ki insanı baz alalım. Dili, dini, milliyeti ne alırsa olsun insanı anlatsın diye cümleye kuralım. Ayak tırnağının ucundan saçının ucuna kadar eksiksiz, noksansız bütün duygularını barındıran tek dil türküdür, o da bizdedir.
Arkadaşlar bu güzel organizasyonu gerçekleştiren abiyle tanıştıracağım sizi. Yani bu harika organizasyonda emeğe geçen, nasıl düzenlenmiş, ne yapmış, ne zaman oluşmuş mini bir tanışma yapalım dedik.
Ethem Yeşilyurt, Erzurum Oltu doğumluyum. 1976'da gelip keşfettik buraları. Ondan sonra 88'de evi getirdik, çoluk çocuğumuzu getirdik. 1990'da derneğimiz Aydın'da kuruldu. Çeşitli dönemlerde dernek başkanlığı yaptım. Burada 20 bin Erzurumlu var.
Maşallah o kadar var mı?
150 hane kendi köylüm var.
Maşallah.
Aydın'ın temellerinde bizim emeğimiz var. Bizden daha önceki gelen abilerimiz, büyüklerimiz buraya yerleşmişler. Buranın altyapısında çalışmalar yaptıkları için onlar gelince buraya, yani örnek veriyorum, bizim köyden burada 150 kişi öyle o şekilde gelmiş. Dernek başkanlığı nasip oldu 5-6 dönem. Şu anda yine biz yürütüyoruz buraya. O şekilde. Şimdi bütün illerde Bu gastronomi festivali yapılıyor. Dedi ki ya Aydın'da her şey var. İklim güzel, insanlar güzel, Dadaşlar güzel, Efeler güzel.
Evet.
Efelerle Dadaşlar el ele olsun. Biz öyle bir programı düşündük, öyle bir yola çıktık. Burada da biz Erzurum'la Aydın arasında bir köprü olmayı düşündük. Biz dedik ki yeni yetişen neslimiz buraya gelsin. Bu programlarda, yani bu etkinlikte Erzurum'un nasıl ürünleri var? Peki, tamam, yani belki Erzurum'da gidenler bilirler ama bir de gidemeyen, yani yeni neslimizde gidemeyenler de var. Onları burada kendi kültürümüzü hem Aydın'daki yaşayan Efelere, tüm buradaki yaşayan insanlarımıza Erzurum'un kültürünü burada tanıtmak. Yani nedir bunlar? Bir cağ kebabı, kadayıf dolması, ispir fasulyesi. Gerçi bizim fasulyemiz İspir'de var, Kınıs'ta var, Oltu'da var. Ama İspir ön plana çıkmıştı. Onları da buradan tebrik ediyorum. Kendi ürünlerini yaymış yani Türkiye'de genel anlamda konuşuluyor yani bunun hakkında yememek lazım. Cağ kebabı Oltu'ya mahsustur ama tüm bizim Erzurum'un her kazalarında vardır. Hatta diğer illerde bile var cağ kebabı olarak. Patenti Oltu. Onların için biz burada bir, dediğim gibi bir köprü olduk. Bu insanlar burada hiç böyle bir şey yapılmamış. Yapılmadığı için de biz de buna baş koyduk yönetim olarak.
İlk defa mı yapılıyor?
İlk defa yapılıyor burada.
Bu kadar geniş çaplı.
Tabii tabii. İlk defa yapılıyor. Dedik yani her yerde yapılıyor da Aydın'da niye yapılmasın? Biz de burada karar verdik. Bu organizasyonu yaptık. Mutluyum, çok gururluyum. Çünkü insanların böyle bu ihtiyaç, buna bir ihtiyaç. Gerçekten manada söylüyorum. Bu bir ihtiyaç ya. İnsanlar yani evinden çıkmış gelmişler, alan güzel. Burada çoluk çocuğunu getirmişler. Bizim o ürünlerimizi tanıtmışlar, tanıyorlar.
Ne kadar sürecek?
Ne kadar sürecek? Bugün ayın 14'ü, 14'ünden 23'üne kadar bir hafta sürecek burada.
Ha, bir hafta sürecek yani. O zaman herkes bir hafta buyursun gelsin diyorsun buraya.
Gelsin tabii tüm Aydın'daki yaşayan tüm dadaşlarımızı, tüm hemşerilerimizi buraya davet ediyoruz. Bir hafta burada gelsinler, bu ürünlerin lezzetinden tatsınlar.
Yani Erzurum'u Aydın'a getiriverdim. Daha ne istiyorum diyorsunuz yani.
Evet, Erzurum'u Aydın'a getirdik buraya.
Sizden bir fıkra dinleyelim.
Erzurumlu Narman ilçesinden bir amcamız Dadaş Turizm'e biniyor veya da Esdadaş'a hangisine biniyorsa mola yerinde iniyor. Mola yerinde mola verilince tabii otobüsler kalabalık. Hangi otobüsten indiğini bilmiyor.
Bir türlü otobüsü bulamıyor ki binsin. Çıkıyor otobüsünün şeyine, önüne, şoförün olduğu yere. Diyor ki hele bir beğen bakın ki ben bu otobüsün yolcusu muyum diyor. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Abiyle sohbetimiz gayet güzel, aydınlatıcı oldu. Umarım bu hafta herkesin yolu buraya düşer ve buradaki anlatılanları yerinde görür.
Eyvallah, bekliyoruz.
Teşekkürler. Peki bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasınız.
Sağ ol. Bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek dileğiyle. Biz gezmeye devam edelim inşallah. Çok sağ olasınız.
Güzel bir alkış gelirse güzel bir alkış değerli üstadlara.
Yavru yavru.
Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum. Çaresiz dişimi sıktım yediremem.
Aşırı Reyhan Hanım.
Gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm yediremem. Gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm yediremem. Ah gidiremem, gidiremem.
Altını bozdurayım beni de yarim, gerdana dizdireyim sesine yarim. İpek mendil.